Sen giriş yaptın galiba. Hello.
Evet, herkese selamlar.
Ölüyorum.
Aa, köpek balığı da geldi.
Açlıktan ölüyorum.
Köpek balığı da geldi.
Açlıktan ölüyorum.
Ben de ölüyorum İro, olta yapayım ben bize. Tamam mı?
Tamam kardeşim.
Şimdi olta bir iki hop yaptım.
Tamam. Çiğ çiğ yeniyor muydu ya?
Sen sen bir şey yapsana İro. Al balık tut. Ben de şuna iki de...
Yani
Hadi balık tutsana bize. Aa, benim kancam da şey oldu.
balım açlıktan geberiyorum. Bir saniye şu pişsin de bir.
Tam balık yapsana bize. <laughs> Kızım balık ya... Ya bak.
Hiç yemek var mı üstünde?
İro şu var, turp var, al turp ye. Attım. Yatağın üstünde.
Yok öyle bir şey değil. Of kocaman bir ada var karşımızda.
Evet evet. Şimdi
Şey e, ama bir şey söyleyeceğim.
öyle yavrum.
Ama bir sus. E, ne diyeceğim? <laughs> Ne söyleyeceğimi unuttum. Ben şu adaya gidip bir şeyler kıracağım, keseceğim, biçeceğim.
Ay şimdi.
Keseceğim, biçeceğim, kıçında bir delik açacağım.
Evet, devamı.
Keseceğim, biçeceğim.
Ve barış.
Vay canına.
<laughs> Oh karpuz marpuz her şeyi aldım. Ben niye her şeye giriyorum? Karpuz marpuz.
Karpuz marpuz.
Şu limonata mimonata.
Bu ne? Oo, demir memir var ya burada. Skart mı kart bulur muyuz acaba?
Bak demir memir sen de ilgili.
Aa, beni de bulaştırdın. Lanet olsun adamım.
Baksana Ati.
Burada adada yaratık maratık var mı ya? Var, kuş var.
Yaratık maratık yok.
Ya bak, seni hep senin yüzünden.
<laughs> Yaratık maratık yok Hatice'm. Ananı
Oh be, sonunda.
öyle değil mi?
Sonunda balım. Sen bunları anlatırken ben var ya bir saatten beri şu lavuğu öldürmeye çalıştım ve başardım.
Ben önemli şeyler anlatıyorum.
Ben dinliyordum ama seni.
Davy Jones'tan bahsediyorum. Ölümden korkar mısın Atilla?
Ölümden korkuyor musun?
<laughs> Hayır. O zaman lanetlenmeye mahkumsun.
E ona bir şans verelim.
<laughs>
Ben Davy Jones'tan bahsediyorum.
Zaten dinlemesen lanetlenirdin.
Dinledim zaten. Lanetlenmedim.
Evet. Ben şimdi... Oha! Köpek balığı karada geziyor.
Evet, bu arada ben de sanki görür gibi o... Uçuyor mu lan o? Abi Davy Jones'tan bahsettik işte. Köpek balıkları da azdı.
Azdılar abi ya. Şaka gibi.
Tamam.
Oh my gosh.
Sandalımız güzel yerde, raftımız. Ee, şimdi
Buraya çıkmamışız bak adanın tepesine.
evet çıkacağız zaten.
Yani burası değil şu karşı tepe kuşun uçtuğu yer.
Tamam. Orada kesin kuşun yuvası falan var. Bir şey var. Orada bir şey lootlayacağız.
Aynen abi.
Tamam kardeşim.
Ve
Aynen abi.
Tamam kardeşim.
aynen tamam kardeşim. Ee, ve ne yapacağız biliyor musun? Ee, demirden galiba demirden şey yapacağız.
Demir attım yalnızda.
Sen kır burayı. Bir hasret. Bak işte abi hemen hemen.
Sağ ol ya sen demesen ben kırmıyordum ya.
Ee, öyle aa. Lan kuş taş atacak.
Nasıl çıkacağız? Hadi sen elini koy ben eline basayım çıkayım.
Hero ben korkudan bir mağaranın tepesine bir yerine çıktım.
Neyse
Mantar buldum. Abi ben açamam, diğerim dolu, sandala gidiyorum.
sen aç koçum. Tamam ben açıyorum.
Köpek köpek balığını öldüreceğim.
Oo oo oo.
Eyvah neler.
Oh my, oh my Sheila.
Neler Aa! Neler çıktı?
Hadi ben bunu kesecektim ama şeyim bitti.
Ne?
Anlarsın ya.
Ne lan?
Baltam.
Balta. <laughs> Anlarsın ya.
Anlarsın ya.
<laughs>
Anlarsın ya ne ağacı kesmek için o. Aa bak yavşak
Bitti. Şimdi bakın.
gözümün önünde şey aldı, taş aldı.
Yalnız sen çok küfür ediyorsun. Ee, ve hayırlı uğurlu olsun Hero. Hadi bakalım. Nereye koyacağım ama? Yer, yer kalmamış ki.
Ama mı? Ama mı? <laughs> Abi yani canlı yayında neler diyor.
Doyamadım. Doyamadım. Ama
Doyamadım, doyamadım ama.
doya
<laughs>
<gasps>
Döverim seni.
Ama şarkı bu tatlım. Tatlım tatlım. Bak ne yaptım. Bak ne yaptım.
Ne yaptın?
Bak.
Wow! Su çukuru.
Ne? Şimdi
Çukuru değil mi? Kuyu, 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 kuyu.
metal dire yapıyorum buraya, tamam mı?
Doktor Dre motherfucker.
What? Şimdi aa dur. Ee, metal kürek nasıl yapıyorduk? Bakayım shovel. Bolt ve metal ingot. Tamam, metal ingot pişiyor. Tamam mı? Bir tane bolt'a ihtiyacımız var. O da sandıkta vardı galiba. Olması gerekiyordu. Tamam ya. Tamam güzel. Bugün bu adada öyle bir şeyler yapacağız ki Hero. Öyle bir gelişimler yapacağız ki ondan sonra tık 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 rahat rahat şey yapacağız. Bakayım yerim boş mu? İki tane boş yerim var. Üç. Yeterlidir diye düşünüyorum. Ee, ve şimdi bok alacağım.
Hayda.
Bok. Evet, bildiğimiz bok. Gübre galiba.
Ne alaka bu?
Mağaranın içindeydi onlar. Ee, ne işe yarayacak hatırlamıyorum ama onları bir research edip gereken eşyaları öğrenmemiz lazım. Eğer research edilmiyorsa da büyük ihtimal ki edilir. Heh. Hemen alayım. Ay bu değil. Hop aldım. Ve o içinden hinge de çıkıyor. Oh my god, çivi de çıkıyor. Oh yes.
My God.
My gosh. Of, susuzluktan ölüyorum. Derken hemen bir tane Hindistan cevizi. Hayır, köpek balığı. İro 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 iro.
Geber lan.
Vur vur. Helal be. Evet. Eşya. Hadi bakalım.
Ati ne yapıyorsun?
İrem teknenin altında kaldı bu.
<laughs> O sen o sıra çıkmaya çalışıyordun değil mi?
Evet. Köpek balığı da geliyor, görüyorum. Ne diyecektim köpek balığına. Bakayım.
Gel lan gel. Şerefsiz.
Güzel, aferin Miro. Hırsını çok beğendim. Haftaya ilk on birsin.
Ay Allah'ım ya. Ya bu köpek balığının eti de yani asla pişmiyor. Nerede o lavuk?
Yaptım Miro. Miro yaptım.
Vallahi ben yaptım.
Vallahi ben yaptım.
Atilla'nın en sevdiği şeyi buldum.
Ne?
doktor Dre.
Karpuz. Ha.
Karpuz mu en sevdiğin şey?
Meyve sensin. En sevdiğim meyve olarak da karpuz.
Çok güzel zamanda ısırdın şerefsiz.
Öldün mü?
Yok, tam nefesim bitti.
Ama canım da çok az ya. Neyse sen kaldırırsın değil mi beni? Senin canın ne alemde?
Ati yok, akıntı başladı. Bu demek oluyor ki buradan gitmeniz lazım.
Hayır. Ya oğlum! Se- ben bunu öldüreceğim. Ben bunu öldüreceğim Miro.
Balım öldür de kendin de ölme.
Dur hayır, teknenin yakınlarında takılacağım. İrem kaldırsana beni. Teknenin dibindeyim. Süpersin. Çok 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 süpersin. Harikasın hatta. Ben az kaldı az.
Bu lavuğun canı az kaldı.
Nerede o? Gel. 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 Gel hele gel.
Bakın gelsin, gel hele gel gel.
Gel.
İzliyorum seni şu an.
Yetmez.
Boş ver ya, gel. Gidelim. Yapacak bir şey yok.
Dört tane oldu.
Dört tane oldu da yapacak hiç.
O çubukları alıp köpek balığını öldürsen çok iyi loot var denizde.
Köpek gibi var da.
Ya bu ada özellikle çok fena. Ati beş.
Köpek balığı buralarda yok. Dikkatli ol İrem.
Evet geliyor bana doğru. Bir kere ısırsın ne yapayım. Tamam beş tane var. Sende var mı dört tane?
Hero bende hiç yok. Ama sen öyle bir şey yapar yaparken ben birazcık lootlandım.
Tamam ben kendime çekeyim.
Ha öyle de yapabiliriz işte. Bak bu ağaç ha, şu an kesilmeye hazır değil. Neyse. O zaman uyuyalım mı? Hero.
Bayağı büyüdü.
Uyuyalım ve bir sonraki bölümde görüşelim mi? Öyle mi yapalım?
Evet, evet.
Evet, büyük adamızda gözüktüğüne göre şimdi uyuyalım, kuvvetimizi toplayalım ve bir sonraki bölümde görüşelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kes lan.
Kes lan.
At buraları atabiliyorsan.
Atacağım lan.
<laughs> Hayır.
Atacağım.
Atamaz.
Herkes görsün nasıl bir terbiyesiz olduğunu. Ha, geldi. Gel buraya. Gel buraya.